Kanalımdan herkese selamlar. Bugün alışveriş merkezlerinde en çok tercih edilen yemeği yapıyoruz. Bir porsiyon fiyatına dört porsiyon tavuk dünyası kekiklim yapıyoruz. Şüphesiz çocukların en sevdiği yemektir. Tarifimizde kullanmak için bu şekilde altı yüz gram tavuk göğüs eti kullanıyorum. Tavuğun but kısmından da kullanabilirsiniz, e, ya da karıştırarak da hazırlayabilirsiniz. Etlerimizi kuşbaşı olacak şekilde doğrayarak hazırlıyorum. Bakın büyüklükleri tam da bu şekilde, çok küçük değil. Ben, e, büyük porsiyonlar halinde dört kişiye yetecek kadar hazırlıyorum. Tabii ki siz miktarını arttırabilirsiniz. Bütün etlerimizi bu şekilde doğradım. Tavuk etlerinizi isterseniz yıkayın, isterseniz yıkamayın. Bu konuda tercih tamamen sizin. Şöyle etlerimi genişçe bir kasenin içerisine alıyorum. Üzerine üç yemek kaşığı yoğurt. Yoğurt sayesinde daha yumuşak olur. üç yemek kaşığı zeytinyağı, bir çay kaşığı karabiber, birer tatlı kaşığı tuz ve kekik ekleyelim. Kekiği bu tarifte biraz daha fazla kullanabilirsiniz. E, çünkü yemeğimizin adı kekiklim, yani kekik biraz baskın olabilir. Şöyle iki üç diş kadar sarımsağı da ezerek ilave ediyorum. İçerisine eklediğimiz baharatların ve malzemelerin tavuklarla, e, iyice karışmasını sağlayalım. Şöyle içine bir çay kaşığı dolusu kırmızı pul biber ekliyorum. Daha sonra üzerine bir kapak kapatıyorum ve yaklaşık iki üç saat kadar buzdolabında bekletelim. E, ki içerisine eklediğimiz baharatları, sarımsağı aroması iyice geçsin. iki üç saat kadar dinlendirdiğimiz etleri pişirme işlemine başlayabiliriz. Şöyle tavamın içerisine üç yemek kaşığı zeytinyağı döküyorum ve, e, tavanın her tarafını güzelce yağlıyorum. Daha sonra tavuk etlerini bu şekilde tavanın içerisine koyuyorum. Yağ iyice ısındıktan sonra etlerimizi ekleyelim. Etleri pişirirken de üzerine bir kapak kapatarak pişirirsek etlerimiz daha yumuşak olur. Etler suyunu bırakıp tekrar geri çekene kadar güzelce pişiriyoruz. Zaten tavuk eti, e, çok kısa sürede pişecektir. Bakın etlerimiz suyunu bıraktı. Bu suyunu tekrar çekene kadar etlerimizi iyice soteleyelim. Ama pişirirken de böyle çok fazla kurutmadan, e, lokum kıvamında bir tavuk dünyası yemeği yapacağız.
Özellikle kapağını kapalı pişirdiğiniz zaman etleriniz çok daha yumuşak olacaktır. Lezzeti, tadı içinde kalacaktır. Bir kenarda da makarnayı haşlamak için su kaynatıyorum. Şöyle iki litre kadar suyu tencereye koydum. İçerisine bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı ve bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Yarım paket makarnayı bu suyun içerisinde haşlayalım. Zaten etlerimiz yarı derece pişmiş olduğu için makarna da çok kısa sürede pişecektir. Ben bu şekilde kalem makarna kullanıyorum. İstediğiniz makarnayı kullanabilirsiniz. Bakın yemeğimiz suyunu çekti. Çok az bir su kaldı. İçine yarım paket krema ekliyorum. Yemekler ve soslar için olan kremadan kullanıyorum. Yarısını tavuklara koyacağım. Diğer yarısını da makarnada kullanacağım. Şöyle kremasını ekledikten sonra da bir süre daha pişirmeye devam ediyorum. Yan tarafta makarnalarımız da gayet güzel bir şekilde haşlandı. Makarnaları da süzerek kremayla buluşturalım. Tavukların üzerine de ben bir parça kaşar peyniri rendeledim. E, lezzetini arttırıyor. Evet, bakın yeteri kadar sotelendi. Artık ocağımın altını kapattım. Salata için malzemelerimizi de bu şekilde hazırladım. Normal e, marul salatası hazırladım ben. Maydanozu, marulu, domatesi, lahanasıyla güzel bir salata oluyor. Böyle rengarenk bir salata yapıyoruz. Salatanın üzerine tuz, zeytinyağı ve limon suyu ilave ederek güzelce karıştırıyorum. Haşlanan makarnaları süzerek bir kenara aldım. Aynı tencerenin içerisine iki üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. İçerisine kalan kremayı da ilave ediyorum. Yarısını tavuklara kullanmıştım. Diğer yarısını da tencereye ekledim. Ee, ve yarım çay kaşığı kadar karabiber ekleyerek hızlıca karıştırıyorum. Şöyle bir taşım kaynatıyoruz kremamızı. Daha sonra haşlanan makarnaları da hiç beklemeden içerisine ekleyelim. İsterseniz makarnaya kaşar peyniri ekleyin, isterseniz de hiç koymayın, bu şekilde tüketebilirsiniz. Biz makarnada peyniri sevdiğimiz için üzerine birazcık da rendelenmiş kaşar peynirinden ilave ediyorum. Zaten makarnanın sıcaklığıyla çabucak eriyecektir içinde. Şöyle elli gram kadar e, toplamda kaşar peyniri kullandım.
Evet, artık makarnamız hazır, tavuklar hazır, salatamız da e, gayet güzel oldu. Şimdi tabaklarda birleştirelim. Tıpkı restoranlarda olduğu gibi bu şekilde uzun tabaklar kullanıyorum. Siz isterseniz normal yuvarlak servis tabaklarına da hazırlayabilirsiniz. Şöyle tabaklarımın bir kenarına makarnadan koyuyorum. Ortasına da sotelediğim e, tavuklardan ekliyorum. Bakın tavuklarım da çok lezzetli oldu. Böyle bol kekikli, e, lezzetli tavuklar yaptık. Şöyle üç tabağa koyuyorum ama ben bir tabak daha hazırladım. Toplamda dört tabak olarak bu ölçüden çıkıyor. Hem ekonomik hem pratik, böyle çocukların çok severek yiyeceği bir menü hazırladık. Öyle çabuk pişiyor ki dakikalar içerisinde hazırlayabilirsiniz. Her zaman olduğu gibi en sağlıklı yemek evde pişendir. Evet, tavuk dünyası yemeğimiz hazırdır. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. İnanılmaz derecede lezzetli oluyor. Ee, ev ortamında ama restoran kalitesinde bir yemek yaptık bugün. Evet arkadaşlar, bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu buraya kadar izlediyseniz abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayalım. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin.